12 Mart 1921. İstiklal Marşımızın kabulünün sene-i devriyesindeyiz. Milli edebiyatımızın en önemli eserlerinden olan İstiklal Marşımızın hem derinliğini ve milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un hayatını paylaşacağız. İstiklal Marşı'nı anlayabilmek için milli şairimizin hayatına temas etmek gerekmekte. Akif 1873 yılında Fatih'te dünyaya geldi. İlköğretim hayatını bitirdikten sonra Fatih Camii'nde İran Edebiyatı ile alakalı eğitimlerine devam etti ve babası Mehmet Zahir Efendi'den Arapça dersleri aldı. Daha sonra babasını kaybediyor ve büyük bir yangın oluyor evlerinde, büyük bir yangın. Lisenin son yıllarında özellikle Mehmet Akif şiirle tanıştığını kendi ağzıyla ifade eder. Fuzuli'nin Leyla ile Mecnun manzumesiyle başlar hikayemiz. Daha sonra yüksek öğrenimine Baytar Mektebi'nde devam eder ve 4 yıl süren eğitiminden sonra birincilikle yüksek öğrenimini tamamlar. Bu arada edebiyat eğitmeni, Türkçe öğretmeni gibi çeşitli eğitim programlarına katılır. Öğretmenlik, öğreticilik yapar. Aslında dönüm noktası şu: Akif Ersoy'un dünyaya geldiği zaman dilimi Osmanlı'nın hasta adam olarak ilan edilmiş olduğu, özellikle dış siyasette böyle lanse edilen bir dönemde dünyaya gelmesi. Ve şiirlerine baktığımız zaman bu duygusallık, bazen karamsarlık ama genellikle umut ve ümit var olması altına yatan sebep aslında dönemin getirmiş olduğu, dönemin hissettirmiş olduğu şeyler. 1914'te Birinci Dünya Savaşı milli tarihimizin dönüm noktalarından bir tanesidir. Aslında bir imparatorluğun yok olması, imparatorluktan doğacak yeni bir çocuğun yaratmış olduğu sancı. Cihan Harbi öyle bir harp ki çocuk bile o harbi hissetse ihtiyardır. Bu denli tarihi baştan yazan, bu denli etkilerini hala günümüzde de görebildiğimiz bir savaştır. Birinci Dünya Savaşı'nı kaybettikten sonra Mehmet Akif Ersoy milli şuuru, milli bilinci özellikle Anadolu topraklarında tekrar diriltmek için umut var olur. Balıkesir'de büyük bir miting yapar ve daha sonra Ankara'dan çağrı gelir. Ankara'daki çağrıya milli şairimiz gönül var bir şekilde icabet eder. Milli mücadele devam ederken özellikle bir milli marşın ortaya çıkması gerekliliği özellikle mecliste gündeme getirilir. Bu noktada belli çalışmalar yapılır. 1920 yılında milli marşla alakalı belli şekil şartları ortaya sunulur. Hatta bu ilan yoluyla gazetelerde belli edilir. Bu noktada milli şairimiz özellikle bir para meselesi var, 500 Türk lirası. Parayla şiirin yazılmayacağını, bu milli marşın yürekten gelerek yazılacağını Ve bu değerin millete ait olacağı hususu hep sürekli kafasında bir soru işareti olarak kalır. Ankara'da Taceddin Sultan Dergahı'nda 2 gün sürer İstiklal Marşımızın yazılması ve marşımızı gönlüyle kaleme döker. Öyle bir gönüldür ki iman dolu bir gönül, vatanperver bir gönül, idealist bir gönül, hakka aşık bir gönül. İstiklal Marşımızın zaten temelindeki en önemli özellikler bunlardır. Akif'in tüm şiirlerine baktığınızda hep hakkı savunan, hep de hakkı koruyan tarafta olduğunu görürüz. İstiklal Marşımız korkma ile başlar. Öyle bir şuurla yazar ki milli şairimiz, çünkü İslam'ın son kalesidir Anadolu. Böyle bir vazife benden önce kimde vardı diye düşünür. Aklına hicret gelir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Ebu Bekir Efendimizin hicreti. Hani mağaraya sığınmışlardı. Ebu Bekir Efendimiz Peygamberimize bir şey olacak korkusuyla, onu koruma korkusu içinde için için hissederken, korkma ya Ebu Bekir, Allah bizimle beraberdir. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Son bir kişi kalsa dahi sönmeyecek. Sen dalgalanmaya devam edeceksin. Son ocak kalsa dahi, son nefer kalsa dahi bu millette. Burada ocak aileyi aslında simgeler. İstiklali ilintilemiştir. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Hilal İslam medeniyetini simgeleyen sembollerden bir tanesidir. Özellikle 7. yüzyılda Endülüs zamanında bu sembol kullanılmaya başlanmıştır. Çatma diyor artık. Evet, biz sana layık olamadık. Evet, İslam'ı tam manasıyla yaşayamadık ki bu durumdayız. Ama sen de çatma. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklali. Eğer diyor bu kadar sitem edersen bir şey kalmayacak. Çünkü son kale burası. Bayrak indi, ezan bitti. Şehitlerimizin kanları da artık kalmayacak. Hakka inanan milletler istiklale ve özgürlüğe en çok hak eden millettir. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Şair, özellikle milli şairimiz 3. ve 4. dörtlüklerde Türk milleti adına konuşur. Türk milletinin bağımsızlık aşkını, ebediyen hür yaşayacağını ve hiçbir maddi gücün buna engel olamayacağını aslında betimler. Yırtarım dağları tabiri aslında Ergenekon destanına atıfta bulunur. Bizim milletimiz hiçbir zaman tarihte esaret ve boyunduruk altında kalmamış, istiklalini sonuna kadar savunmuş bir millettir. Batı'nın gücü teknolojik silah gücünü çelik zırhlı duvar olarak betimlemiştir. İstiklal fikri hakkında iman ve inanç kuvveti mutlaka ve mutlaka teknolojiye, o çelik zırhlı duvara üstün geleceğini, batılı medeniyetlerin sömürü düzenini bu şanlı millet iman dolu göğsüyle yok edeceğini belirtmektedir. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları, alsan da bu cennet vatanı. Özellikle 5. ve 6. dörtlüklerde Türk milletine seslenerek vatanı düşmanlardan korumak için tüm gücüyle vatanı savunması, tüm gücüyle karşı koymasını, vatan toprakları kazanılırken binlerce şehidimizin olduğunu ve bu şehitlerin kanıyla bu toprağın yoğrulmuş olduğunu hatırlatmaktadır. Vatan yalnız topraktan ibaret olmayıp o büyük bir tarihi, büyük bir inancın tezahürü olduğunu aslında belirtir. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde inlemeli. Mehmet Akif Ersoy milli şairimiz özellikle bu iki kıtada Türk tarihi ve vatan bilincini anlatmıştır. Şehit kanları ile yoğrulan vatan topraklarını kaybetmemek için herkesin canını, malını, tüm mülkünü seve seve vereceği, bu uğurda seve seve canından bile vazgeçeceğini belirtir. Allah'a ezan seslerinin dinmemesi için yakarışta bulunur. Savaşın teknolojik üstünlükleri batılı medeniyetlerde olsa da galip gelecek olan imanlı göğüslerdir.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arş eder belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Milli şairimiz özellikle bu son kıtada dualarının kabul olduğu için de ruhen büyük bir vecd ile başının sanki göklere değmiş gibi sevineceğini, mutlu olacağını ifade eder. Son kıtasında özellikle bayrağa seslenerek sonsuza kadar milletine özgürlük ister. Özellikle mecliste Hamdullah Suphi Tanrıöver. Bunların içerisinde bir şiir var. Çok beğendim. Bu Mehmet Akif'in şiiridir. Ve meclis kürsüsünde kendisi bu şiiri seslendirir. Bir diğer özelliği de milletin yaşamış olduğu o zamanlar eğer gözü önünde bulundurursak ümitsizlik, ümitsizliğin hemen karşı tarafındaki zafer, sevinç, korku gibi duyguları tam manasıyla yansıtmasıdır. Ve İstiklal Marşımız günümüze de çarpıcı örneklerle aslında karşımıza çıkar. İstiklal Marşı'nın ruhu ebediyen yaşasın. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Amin.